Sıkıntı yok. Makineye saldırıyor kardeşim. Şeye de.
Bitlis Karakovan balının hasadına başlamış bulunmaktayız. Şu anda Bitlis ilimizin yüksek rakımlı yaklaşık iki bin beş yüz iki bin altı yüz metre yükseklikte olan yaylasındayız. Yaylalarımız bitki çeşitliliği bakımından oldukça zengindir. Ee, bu yaylalarımızda e, iki bin çeşit bitki bulunmaktadır. Bu kovan biçimini diğer kovanlardan ayırt eden özelliği kil ve gübre karışımlı olması. Bu bizim bin yıllık bir geleneğimiz e, haline gelmiş bulunmakta. iki bin yirmi beş yılının hasadına da başlamış bulunmaktayız. E, verimden oldukça memnunuz. Bütün üreticilerimize hayırlı bir hasat dönemi dilerim.
Bir tane sticker getir. Sticker getir.